Trabzon'un Ortahisar ilçesine bağlı bir Nolu Bostancı mahallesinde bulunan Trabzon Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi eğitim gören bir öğrencinin öksürük şikayetini okul yönetimine bildirmesi üzerine okula sağlık ekipleri çağrıldı. Okula gelen sağlık ekipleri tarafından öğrenciye yapılan koronavirüs testinin pozitif çıkmasıyla ekipler, temaslı olduğu okul arkadaşlarında da test aldı. Yapılan testler sonucu toplam 6 öğrencinin koronavirüs testi pozitif çıkınca Bostancı Kız İmam Hatip Lisesi pansiyonunda kalan 54 öğrenci ilçe Hıfzıssıhha Kurulu kararıyla karantinaya alındı. Ortahisar Kaymakamlığından yapılan açıklamada, okul pansiyonunun ikinci bir emre kadar karantina altına alınmasına karar verildiği belirtilerek lisede ve pansiyonunda kalan öğrencilerde görülen COVID-19 vakalarının izolasyon tedbirlerinin sağlanması için ilgili okulda yüz yüze eğitim ve sınavlara ikinci bir emre kadar ara verilmesine ve derslerin uzaktan eğitim şeklinde devamına karar verildi.
12. sınıf öğrencileri hem destekleme ve yetiştirme kursu kapsamında hem de yüz yüze eğitim kapsamında okulda olması gerekiyordu. 109 öğrencimizden 77'si devam ediyordu normalde. Bunlardan da 54 tanesi de pansiyon öğrencisiydi. Öksürmeye başladı bir öğrencimiz. Hemen aldık, testini yaptırdık, gönderdik. Pozitif geldi. Bunun üzerine gece sağlık ekipleri geldiler. İşte çalışmaları yaptı sağlık ekipleri. Birçok öğrenciden, temas olan öğrencilerden hepsinden numune aldılar, gönderdiler. 6 öğrenci de dahi pozitif çıkınca ondan sonra işte kaymakamlığım, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, kaymakamlıkla o da sanıyorum iletişime geçti ve gerekeni yaptık. Tamamen 54 öğrencimizi pansiyonda tek kişilik odalarda karantina altına aldık. Velilerimiz özellikle hiç merak etmesinler, çocuklar emin ellerde. Çok güzel bakılıyorlar, sıkıntı yok.